Merhabalar.
Merhaba başkanım.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Teşekkürler. Hoş geldiniz.
Burası uzmanlarımızın odaları.
Evet, çok, çok güzel, çok şık.
Evet, burası psikolog odamız.
İyi. Evet. Hı hı, ne güzel. Çok güzel, çok şık.
Sena Hanım buyurun.
Başkan Asena Hanım
Ha, merhaba.
Yine psikolog
İyi.
buranın, evet,
arkadaşımız.
Merhaba.
psikolog arkadaşımız.
Çok güzel. Burası spor odası.
Evet başkanım.
Pilates yapılıyor.
Evet başkanım.
Yoga yapılıyor.
Evet başkanım.
Ha, güzel.
Şöyle güzel bir terasımız var yine orada.
Ha, süper.
Evet. Toplantı odamız.
İyi. Teşekkür ederim. Gençler olsun. Yararlanıyoruz. Sen nasılsın? Çok teşekkür ederim.
Evet, teşekkürler tekrardan.
Çok güzel.
Hepsinin çok güzel hedefleri var.
Hukuk fakültesi istiyorum.
Ben de işletme ya da psikoloji.
Ne istediğinizi bilmeniz lazım.
Evet.
Ne istediğinizi bilirseniz iş kolaylaşır. Bir de insan keyif aldı, mutlu oldu, iş yapmak. Zorla bir şey olmuyor. Daha sosyal bilimler ilginizi çekiyorsa öyle bir fakülteye gitmek lazım. Çünkü hayatta bakıyorsun her şey eşittirden sonraki çıkan rakamı mutluluk. Başka bir şey yok yani. Artılar, eksiler, onlar bunlar. Mutluysanız hayatın anlamı var, yoksa yok yani.
Evet. Şeyde çok yararlı oldu. En azından sosyalleştik. Biraz hocalarımızla konuştuk. Sorunlarımızı anlattık. Çözüm bulmaya çalıştık.
Arkadaş edindik.
Psikoloji.
Tarihi bilmek gerekiyor hocamın söylediği gibi, Serdal Bey'in söylediği gibi. Bilmek lazım ki geleceğe belirleyelim. Yani geleceğimizin bir anlamda el feneri olsun. Neredeydik, ne oldu, nasıl gelişmeler oldu bu coğrafyada, bu toplumda, bunları bilmek lazım.
Görüşmek üzere.
Şöyle getir. Şöyle takdim edeyim. Bu sizin.
Teşekkürler.
Bu da. Evet, danışmanlık merkezimizdeyiz. Buraya merci kavramını oturttuk. Gençlerimiz için önemli bir merkez burası. Her yaşta gençlerimize hitap ediyor. Okul öncesi, hatta okul sonrası KPSS sınavına hazırlanan gençlerimiz dahi buradan yararlanabilirler. Çocuklarımız yararlanabilir. Okul öncesi Gençlerimiz, çocuklarımız yararlanabilirler. Burada psikologlarımız var, sosyologlarımız var, rehberlik öğretmenlerimiz var. Hatta yoga ve pilates konusunda da yararlanılabilir. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin sayfasından online randevu dahi yapabilir öğrencilerimiz. Burada hem çocuklarımızın biyolojik, hem psikolojik, hem sosyal her anlamda onlara yardımcı olmak, katkı sunmak, varsa sorunları çözmek, yol gösterici olmak, belirleyecekleri yolda karşılarına çıkabilecek engelleri anlatabilmek ya da kabiliyetli oldukları alanların tespitine yardımcı olmak. Hoş, çocuklarımız üniversite sınavına giriyor. Nasıl bir fakülte tercih edecek, hangi mesleği tercih edecek? Bunun arayışı içerisinde oluyor. Kendisinin içinde bulunduğu yapı, karakter, kabiliyet, bilgi birikimi, bütün bunlar tercihlerini aslında etkileyebiliyor. Sonuç itibariyle tercihlerinden sonra edinecekleri meslekte başarılı olma ya da olmama da aslında bugünlerden başlıyor. Bugünler eğer doğru adımlar atılırsa ileride de çok daha mutlu, başarılı bir hayat sürebiliyorlar. Burada öğrencilerimizle beraber olduk. 19 Mayıs 1919 Atatürk'ün Ulusal Kurtuluş Mücadelesini başlattığı gün. Bugün de 102 yıl sonra hem Ulu Önder'i andık hem gençlerimizi, gençliğimizi, onlara dair sorunlarımızı konuştuk. Umut ediyorum gelecek günler gençlerimizin sayesinde bugünlerden çok daha iyi olacak.